Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Skinland'deyiz abi. Bugün Skinland'deyiz. Bugün siz de arkadaşlar Skinland'de nasıl silahlarınızı anında satabileceğinizi ve ekstradan da nasıl ucuza kırmızı item satın alabileceğinizi göstereceğim. Ama buna geçmeden önce arkadaşlar açıklama kısmındaki linke tıklayıp önce siteye ulaş. Şimdi size söyleyeceklerim de şunlar. Siz bu videoyu büyük ihtimal e, akşam altıda izliyorsunuz ve ben akşam saat on dokuz sıfır sıfırda Kick'te canlı yayında olacağım ve canlı yayında çekilişlerimiz olacak. Silah çekilişlerimiz olacak. Ekstradan da e, on dolarlık çekilişlerimiz olacak. Haberiniz olsun. Gelirseniz çok sevinirim. Eğer abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Düzenli olarak yayın yapmaya çalışacağız. Bakalım, umarım yapabiliriz. Ve şimdi mesela skin satın kısmına geleyim. Buradaki silahların çoğu arkadaşlar, e, tabi trade ban olanlar da var. E, çekiliş olarak verilecek canlı yayında. Her videoda çekiliş yapıyoruz. Yorum atmanız da yeterli. Bu videonun da çekiliş sonucu yayında açıklanacaktır. Yayına gelmeyi unutmayın. Ee, onun haricinde diyeceğim başka bir şey var mı? Yok. Yok. Aynen yok. Şimdi arkadaşlar bu tarz sitelerde satarken veya silah satın alırken bir güven problemi oluyor. Ama şu şekilde gösterebilirim. Mesela bu takım ile çalışan bir site, Vitality ile çalışan bir site. Ekstra bunun gibi birçok e, şeyle, markayla çalışıyorlar zaten. Onun haricinde bu da çalıştıkları YouTuber'lar. üç milyon takipçiden yirmi bir binlik takipçiye kadar e, bir sürü kanal mevcut burada. Benim de sık sık kullandığım bir site. Silah satın aldığım ve silahlarımı sattığım bir site. Onun haricinde arkadaşlar skin satın kısmına geldiğimizde mesela burada e, nasıl işliyor durum? Mesela aldım, silahları seçtim, tamam mı? Böyle. Ondan sonra ödeme yöntemini seçtim. Sonraki dedim. Bak mesela burada on dört on iki iki bin yirmi beşte diyor. E, ödeme tarihi diyor. Şimdi bu ödeme tarihini nasıl anında alabilirsin? Doğrulamaya tıklarsın. Buradaki işlemleri uyguladığında sattığın silahların parası anında ya kripto hesabına ya da banka hesabına gelir. Skinland cüzdan muhabbetinde de sonraki dediğin anda tak buraya yatıyor abi. Buraya her türlü yatıyor. E, bunda bekleme süresi yok. Onun haricinde zaten mantık abi. Seçtin yöntemi. Ödeme detayına geldin. Kriptoyu seçtiysen veya bankayı seçtiysen kart bilgini girdin ya da kripto cüzdan adresini girdin. Daha sonra Steam'den onay veriyorsun. Ee, sana istek yollayan kişinin, takas teklifi yollayan kişinin leveline bak, ismine bak, profil fotoğrafına bak ve Steam'den onayını ver. Bu şekilde ödeme aktarımı da e, eğer o işlemi, doğrulama işlemini yapmazsanız sekiz gün sonra saat sabah on birde, eğer yaparsanız on beş yirmi dakika içinde hesabınıza yatıyor. Burada bir video daha var. Bu videoyu izleyip e, daha detaylı şekilde görebilirsiniz. Ee, başka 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 skin satın alın kısmına geldiğimizde de arkadaşlar buradan Mesela hani bu aralar kırmızı itemler meşhurdu. Gerçi şu anda artık o kadar meşhur değil de covert kısmına geldiğinizde arkadaşlar buradan mesela fiyatı en düşükten başlattığınızda mesela yirmi üç dolara Blue Sport var. yirmi üç dolarlık Blue Sport'un Steam satış fiyatı yirmi sekiz dolar. Bu şekilde beş dolarlık bir kar edebilirsiniz. Traitor'a baktığınızda on bir dolarlık bir fark var. Yani bunları inceleyin ama alırken eğer silah size anında gelsin istiyorsanız buradan bekletme var kısmı bekletme yok diye seçmeyi unutmayın. Ee, bekletme yok diye seçtiğinizde bu şekilde silah mesela buradan yirmi üç dolarlığı buradan satın al abi. Böyle bu şekilde al ki anında gelsin. Onun haricinde eğer bir bıçak almayı planlıyorsan iki yüz doların varsa beş yüz doların varsa artık ne kadarın varsa yaz buraya, maksimum değeri seç, tamam mı? Ondan sonra şurada fiyatı en yüksekten en düşüğe doğru yap. Burada, burada, burada bakalım. Heh, mesela ee, StatTrak Bayonet Black Laminate var. Ama savaş görmüşü var. Mesela anasının gözü. Bak dört yüz dolara Steam'de satılmış bu silah. Bak dört yüz dolara. yüz kırk üçmüş. Ama bak üç yüz on bire de satılmış. iki yüz kırk bire de satılmış. Abi her türlü karlı. Arkadaşlar bir videoyu kaydı durdurup hemen geliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Ee, en son ne diyorduk abi? Tamam. Bunu gösterdik. Bu şekilde incelemeyi unutmayın. Aynı zamanda ee, float miktarlarına girebilirsiniz. Dediğim gibi fiyat aralığına girebilirsiniz. İşte Dota iki Rust skinleri de satın alabilirsiniz, satabilirsiniz. Mesela bak abi bu savaş görmüştü. Bak bunun da fiyatı yüksektir. Baksana lan çok iyi. Çok iyi. Yani alacaksanız bu şekilde almanızı tavsiye ederim. Ama asıl bak zirve bunda. Yok değilmiş ya. yüz doksan üçe üç yüz doksan bir yine iyi de. Abi şu bayonet, bayonet beni bitirdi ya. Bunu almamız şart gibi duruyor. <laughs> Bu şekilde. Onun haricinde arkadaşlar incelemeler kısmına geldiğinizde insanların, e, güncel yorumları burada mevcut. Ve bir tane bile kötü yorum görmedim. Harbiden görmedim. Yani güvenebilirsiniz bu siteye. Merak etmeyin. Giveaway kısmı gelmiş. Giveaway kısmında da buralarda işte diyor ki silah sat diyor, şu kadar al diyor. Ondan sonra paylaş diyor. Şu siteyi ziyaret et diyor. Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan, oradan buradan takip et falan filan diyor. Puan kazan diyor. Çekilişe katıl diyor. Bu şekilde ee, diyeceğim başka bir şey kaldı mı? Şu kaldı. Şu giveaway'in sağ tarafında arkadaşlar şey oluyor. Bedava on dolar oluyor. O bedava on dolarda yüz dolar ve üzeri satışlarda CROXIQUILA koduyla yüz dolar ve üzeri satışlarda bedava on dolarlık bakiye alıyorsunuz. Ee, bu şekilde Artık bu siteyle ilgili diyeceğim bir şey kalmadı. Tek diyeceğim şey şu. on dokuz sıfır sıfırda bu videonun çekilişi de açıklanacak. Kick üzerinde Kick Croxiquila ile açıklama kısmında linki mevcut. Şimdiden hepinize bol şans. Hoşçakalın. Bay bay.